Seviyorum İngilizce konuşmayı, içim istiyor.
Aysun Ekiz, altmış yaşında Muğla'nın Fethiye ilçesinde esnaflık yapıyor. Dil öğrenmeye olan tutkusu sayesinde kendi kendine İngilizce öğrendi.
This way church diyorum, up diyorum, hundred meter right diyorum. Zaten o anlıyor.
Hediyelik eşya işine hiç İngilizce bilmeden başladı. Ne kursa gitti ne de yurt dışına çıktı. İlkokul mezunu olduğu için haliyle okulda da öğrenmemişti. Turistler onun öğretmeni, hediyelik eşya tezgahı da okulu oldu.
Turistler ama dinliyorum burada. Ben bu kelimeleri kafama yazıyorum. Bunları hep böyle rehberlere sordum. Abla dediler, böyle böyle Türkçesi. Sen bunları birleştir dediler. Turistlere sen nerelisin, ben buralıyım. Konuşurken ben bayağı kelimeler öğrendim onlardan. Benim iş bayağı ilerledi. Italiano very little, eh, arrivederci, bella, ciao.